Evet. Arkadaşlar herkese günaydın. Güzel günler sizlerin olsun. Ben daha önce sosyal medyada bir haber yapmıştım. Bazı müteahhitler diyelim, bazı alsat ticaret yapan kişiler belki o yazıyı okudukları zaman bana gönül koymuş olabilirler. Ama hiç kusura bakmayın, bana gönül koymayın. Ben gerçekleri neyse onu söyledim. Yine dedim ki düzgün ve dürüst olan insanları tenzih ederek konuştum. Yine de konuşuyorum. Eğer bugün faizler düştü diye elindeki gayrimenkullere normalinde atıyorum 300 bin liraya satarken faizler düştü diye bunu 350-400 lira fiyat çekmeyi düşünen kişileri uyarıyorum. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ziyaret ettiğimiz zaman böyle bir şikayetlerin geldiğini bildiğimiz için biz bunu gündeme getirdik. Ve gündeme getirdiğimiz zaman bize aynen şunu söyledi. İllerinize döndüğünüz zaman resmen haber yapın. Vatandaş tespit edildiği zaman, yani normal değerin üzerinde fırsatçılık yapıldığı tespit edildiği an anormal derecede geriye dönüş para cezalarının uygulanacağını bizlere bizzat Tapu Kadastro Genel Müdür bünyesindeki teknik elemanların söylediği sözleri ben sizlere aktarmaya çalışıyorum. Benim Samsun'daki hemşerilerimin, dostlarımın, arkadaşlarımın, meslektaşlarımın yanlış bir duruma düşüp de, yani böyle bir bilgi var idi, böyle bir duyum var idi. Ey Mevlüt Oral, Samsun Emlakçılar Oda Başkanı olarak insani bir görev yapmanı dilerdim düşüncesiyle olan insanlara ben cevap veriyorum. Sakın ha sakın fırsatçılık yaparak vatandaşların eğer işte faizler 0.64, 0.74'lere düştü diye yani fırsatçılık yaparak bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Piyasadaki ekonomi sıkıntıların yani saygın bir hale getirelim. Durumları çok rahat bir şekilde oluşması için, rahat bir şekilde çalışmalarımızı sürdürebilmemiz için bunlara dikkat edelim. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.